Yardımın ne derece parlak tırnak içinde, ne derece ümitlerle dolu tırnak içinde olduğunu aynı İnönü geç de olsa Johnson'dan o bilinen mahut mektubu alınca belki anlamıştır. Çünkü tarihin garip tecellisi. Sene 1947, Türkiye'nin diktatörü İsmet İnönü. 17 sene sonra, sene 1964, koalisyon hükümetinin başbakanı gene İsmet İnönü. Bu tarihte imzalanan anlaşmaya göre bize verilmiş olan Amerikan silahlarını kullanarak Kıbrıs'a çıkartma yapmaya kalkıştı. Johnson ona öyle ağzı bozuk, öyle itin önüne konsa bile yenmeyecek bir mektup gönderdi ve dedi ki, bu silahlar sizin değildir, bizimdir. Bizim iznimizi almadan bu silahları kullanamazsınız. Ve ben Amerika Devlet Başkanı olarak sana çok net söylüyorum. Bu silahlarla Kıbrıs'a çıkmanıza, bu silahları Kıbrıs'ta kullanmanıza müsaade etmiyoruz. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin dış politikasının şeref ve haysiyet noktasında dip yaptığı andı. Bu dip yaptığı anda muhatap kimdi? İsmet İnönü. Bu dibi bulmanın sebebini, zeminini hazırlayan 17 sene önceki anlaşmanın altında kimin imzası vardı? İsmet İnönü. Ama şimdi sözüm normal insanlara. Arkadaşlar gelin görün ki bunlara rağmen ve bunlardan sonra İsmet Paşa Hazretleri hala tam bağımsızlıkçı milli önder.